Hamdi Bey'in yeni teklifi.
Hamdi Bey'in kendi ha işte.
İşte. <laughs> Yenisi geldi, dur bak.
Evet abi.
Neyse, temiz, sıkıntısız. Hamdi Bey mi yiyecek bunu?
Hamdi Bey'in kendisi yiyecek.
Tablacı salatası.
Tablacı salatalı. Kendisi Karataşlı.
Karataşlı mı?
Evet.
Diyetteyim, lavaşta istiyorum diyor.
Abi bu nasıl diyet ya? Çift zurna.
Çift zurna.
Çift zurna yiyor kendisi.
De diyetteyim diyor.
Evet.
Bizi kandır.
Şu an kahvaltı.
Kahvaltı mı?
Kahvaltısı.
Akşam yemeğin gece 3'te falan yiyor o zaman.
Tabii. Öğlen yemeği de var bunun.
<laughs> Hamdi Bey baktı baktı güldü.
Evet abi.
200 gram zayıfladım diyor Hamdi Bey.
Abi tablacımız hazır.
Evet, lavaş geldi abi.
Lavaş geldi abi.
Hani çiftti?
Abi kameraları görünce biraz azalttı.
Neyi görünce?
Kameraları görünce azalttı biraz.
Tablacı vallahi ne kadar güzel. Tamam, tavuk koyma abi, sar ver.
Abi güzel oluyor yani. Araya gitmesin abi.
Vay maşallah, vay maşallah.
Tamam.
Gerisi?
Gerisi burada abi. Gerisi canı sağlığı abi.
Geldi geldi. Sos var mı?
Acı istemiyor.
Yokmuş abi.
Uzaktan.
Acı da yokmuş abi. Ya tablacı yiyorsan tavuk sadece, aynen.
Biraz hafif gevresin abi.
Gevresin abi.
Evet abi.
Adana dışında bunu kimse anlamayacak ama.
Lavaş için mi?
Gevremek.
Evet, gevrek. He. Dışarıda nasıl konuşuluyor abi?
Ben anlamam ki.
Çıtır.
Çıtır.
Çıtırımsı.
Çıtırımsı.
Aynen.
Dur bakayım daha neler çıkar.
Eser miktarda.
Eser miktarı.
Evet abi.
Saralım abi.
O gün geldi abi. Evet abi.
Getir abi getir. Üf. Bu ne böyle ya?
Abi bu özel gözüm zurna. Konuşamadım da niye?
Tablacı salatalı.
Farklı bir isim bulmak istedim de.
Bulamadın değil mi?
Bulamadım. Tablacı lavaş zurna. 45 santim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.